Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çanta sapı, kordon yapılabilir. Değişik Angles kordonunun bir değişiği, farklı, daha geniş duruyor. Bunu çantam siyah olduğu için siyah makrama sentetik iple yaptım. Pek belirgin değil. Şimdi size ben daha açık bir renkle göstereceğim. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Yapılışı da çok kolay. Hemen kenara bırakalım. Şöyle kalın bir ipim vardı benim. Onunla başlayalım. Daha belirgin olsun. Hemen ilmeğimizi atıyoruz. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Hemen ikinciden ilmek çıkarıyoruz. Üçüncüden çıkarıyoruz. 3 tane oldu bakın. Üçünü birden kapatıyoruz. Sağdan sola doğru geri doğru çeviriyoruz. Şuradaki bakın, bak şu alttaki 3 zincir çekmiştik ya. Hemen onun altından ilk ilmeğimizin altındakinden alıp ilmek çıkarıyoruz. Sonra öbür yanındakinden ilmek çıkarıyoruz. Bakın böyle tekrar 3 tane oldu. Üçünü kapatıyoruz. Sağdan sola doğru çevirdik. Bakın burada 3 tane ilmek oluştu. İlkini tek alıyoruz. İkinci ilmeğimizi çıkardık. Burada 2 tane var yan yatan. Ondan ikisini beraber alıyoruz. Tekrar 3 tane oldu. Üçünü birden kapatıyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Çok sıkmazsanız daha güzel olur. Bol bırakırsanız ilmeklerinizi. Bakın burada yine 3 tane var. 3 ilmeğimizden ilkini aldık, ilmek çıkardık. Öbür ikisini tekrar beraber ilmek çıkardık. Hepsini birden kapatıyoruz. Burada kapattığımız ilmekler bakın şurada. Tekrar çeviriyorum. İlkini tek alıyoruz. Öbür ikisini beraber. Üçünü birlikte kapatıyoruz. Model böyle. İlk başlarken 3 zincirle başladık. Sormak istediğiniz, yapamadığınız bir kısım olursa yorumlarda belirtirseniz, kanalıma da abone olup zil tuşunu açarsanız paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Memnuniyetle cevap veririm. Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Orada da Emine'nin El Sanatları aynı sayfam ismi. Bakın böyle devam ediyoruz. Bir iki sıra örelim. Modelimiz belli oluyor. İlkini tek alıyoruz. İkisini beraber. Üçünü birlikte kapatıyoruz. Şöyle yaklaştırayım. Şu ip katlı olduğu için şey oluyor. Ama belirgin. Kalınla yaptım. Bakın modelimiz böyle. Arkası da aynı oluyor. Tekrar çeviriyoruz. Şöyle bir iki sıra yapayım. Benim elim sık olduğu için sıkı oldu. Daha bol, daha ama kalın iple bayağı geniş duruyor. Parmaktan kalın oldu. İstediğiniz yere kullanabilirsiniz. Öbür normal Angles kordonunun bir değişi 3 ilmekli bu. Ama ben Angles kordonunda yaptım. Tekrar 3 boyutlu var benim YouTube kanalımda da. Oradan da izleyebilirsiniz. 4 boyutlu yaptım. Onlar da üçgen olarak 3 boyutlu üçgen şeklinde Angles dantellerde falan kullanılıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Tekrar isterseniz paylaşabilirim. Yeterli bu kadar herhalde. Bakın kordonumuz, çanta sapı çok güzel. Tok da duruyor. Yapılışı da çok kolay. Teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim.